Halil Paşa da gırtlak kanseri olmuştu. E, tabii kanser geç teşhis edilmiş, şimdi dahiliyeler zamanında olmamıştı. Paşa babam burnundan geçirilen bir sondayla ancak sulu gıdalar içebiliyordu. Yine Mustafa filmini yazana atfen. Paşa babam sondayla rakı içiyordu.
Allah aşkına.
Evet.
Sondayla.
Hanımefendi o devirde bütün liderler öyleydi.
Ne?
Bir nakise değildi o. Umumi hoş karşılamaktan başka çareniz yoktu.
Yok, ben hoş karşılıyorum. <laughs> Üzülmeyin.
Ve son zamanlarda artık o sonda da para etmez hale gelmişti. Ve Paşa Baba'yı Haydarpaşa Numune Hastanesi'nin karşısında askeri hastaneye kaldırmışlardı.